2013 El Kanun Fıt Tıbb'ın yayınlanışının birinci yıl dönümüydü, değil mi? İbn Sina ilk defa 1013'te ilk fasikülünü yayınladı. Biz de bir Medeniyet Üniversitesi'nde bir şey yaptık. Panel. Tamam, İbn Sina'nın felsefi tarafını konuşacak adam var. Batı'ya etkisini konuşacak adam da bulduk. Tıbbını konuşacak bir tane uzman aradık Türkiye'de. 72 milyonuz kaç? 76 milyon mu? Ha, tıp tarihçimiz var ama tıp bilmiyorlar. Lafzi düzeyde, işin teknik tarafını bir tane bulamadık. Dedim ki yurt dışından getirtelim. Sadece Tel Aviv Üniversitesi'nde 4 tane İbn Sina tıp uzmanı var arkadaşım. Dünyadaki İbn Sina tıbbı çalışanların %95'i Yahudi. Helal olsun. Niye? Çünkü İbranice'ye 110 kez tercüme edilmiş El Kanun Fıt Tıbb. 110 kez. Türkçe'de var mı? Hayır. E ne konuşuyorsun o zaman? O zaman çağıracaksın, uzmanları dinleyeceksin.